Merhabalar, yanlış yapınca kaybetmeyiz, birlikte öğreniriz serimizde bu sefer sıvı basıncını seçtim. Şimdi soruya baktığımızda bize diyor ki yükseklikler eşit olan üç farklı kap kullanılıyor ve kap tabanındaki sıvı basıncı değerleri eşit olduğuna göre hangilerine ulaşılamaz? Bakın kabın tabanına etki eden sıvı basıncı eşitmiş. Şimdi biz bu soruya baktığımızda bakın sıvı basıncı dediğimiz şey nelere bağlıydı? Ya derinliğe bağlıydı ya da yoğunluğa bağlıydı değil mi? Şimdi soruya baktığımızda bakın derinlik tüm kaplarda aynı. O yüzden bunu bir değişken olarak alamayız. Yoğunluk da her yerde su olduğunu gördüğümüz üzere bu da aynı olduğu için biz bunu işin içine dahil edemeyiz. Ama şunu görebiliriz. Birinci öncüle baktığınızda ulaşılamazı soruyor. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. E baktığınızda bakın üç farklı kap var ve kabın şekli üçünde de birbirinden farklı. E basınç hepsinde aynı olduğu için bağlı olmadığına ulaşabiliriz biz. İkincisinde ne diyor? Sıvı basıncı sıvının miktarına bağlı değildir. Bakın şu iki kabı karşılaştırdığınız zaman şu ikinci kaptaki su miktarı daha fazla. Ama biz şunu biliyoruz. Tabana etki eden basınçlar ikisinde de aynı. Dolayısıyla bağlı olmadığını biliyoruz. Üçüncü öncülde şunu söylüyor bize. Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır diyor. Gençler şöyle yapmanız gerekiyor. Evet, sıvının derinliğine bağlı ama biz bu düzenekte aynı kabın farklı derinlikte olan bir kap ol, yani şöyle demek istiyorum. Burada mesela H bölü ikilik bir kap olsaydı, içinde sıvı olsaydı şu birinci şekildekiyle, eğer bu olsaydı biz bunu kabul edebilirdik. Ama bizim elimizde öyle bir veri var mı? Yok. Biz biliyoruz ama bu üstteki düzenekte bunu çıkartamayız. Cevap Adana olacak.